<laughs> Bu kalan son kayaydı Rhinotrux.
Sonunda. Şimdi biraz dinlenebiliriz.
Hadi gidelim. Ha?
Ha?
Sorun nedir dostum? Ha?
Bob, bataklığa saplandık.
Yardım gerek ve hemen.
Ben Jonny. Nasıl yardım edebilirim?
Jonny, yardıma ihtiyacımız var. Rhinotrux'la çölde bataklıkta mahsur kaldık.
Merak etmeyin. İş için mükemmel bir ekibim var.
Merhaba Jonny.
BULDOZER, Trokodile, Bob ve Rhino'nun başı dertte. Hemen çöle gitmelisiniz.
Pekala Jonny, yola çıkıyoruz.
Sonunda sıkılmaya başlamıştım. Bak işte kurtarma ekibi.
Kurtulduk. Hey!
Hey!
Dayanın beyler. Pekala Troko, planın var mı?
Ben bilmiyorum, bilmiyorum. Ben ve sen ve gizli göreve gidiyoruz. Bataklığa dalıp onları dışarı çıkarıyorum. <laughs> Buna ne dersin? Kulağa çok havalı geliyor değil mi Billy? Ne dersin?
Sanki biraz
tehlikeli. <laughs> Onu havalı yapan da bu dostum.
Tamam, B planı olarak tutacağız, tamam mı? Ama önce onları tek başıma yok etmeye çalışacağım. Pekala.
Şimdi git süper sıkıcı planını dene. Mutlu musun?
Arkana yaslan ve rahatla. Boğanın çekemeyeceği şey yoktur. Boynuzları tut Bob.
Yakaladım.
İşte başlıyoruz.
İşin bitti mi koca adam?
Çok ağırlar. Dışarı çıkaramıyorum.
Merak etme dostum, bana bırak. Çocuklar, şu taşları atın.
Çok fazla ağırlık var. Tamamdır, yapalım bakalım gergedan.
Anlaştık.
<laughs> Aferin. Bu harikaydı Crocodile. İyi düşündün. Belki de o kadar deli değilimdir ha? Haklısın Draco. Öncesi için üzgünüm. Üzülme koca adam. Bazen önemli bir şahsiyet olduğumun farkındayım ben de. <laughs> Çok çılgınsın adamım. Ama bana güzel bir fikir verdin.
Bunu yapabilir miyim bilmiyorum beyler.
Hadi Bob, yapabilirsin.
Ama seni burada bırakmak istemiyorum Rhino.
Ben iyi olacağım. Bir an önce çıkartacaklarından eminim.
Yakaladım. Ben iyiyim, iyiyim, hiçbir şeyim yok.
Çizik bile yok.
Aferin Billy oğlum.
Gerçekten harika.
Şimdi Rhino'yu alalım.
Ah, hayır, gergedan.
Buldozer onu zamanında çıkaramayacak. Yardım gerek.
Hey Crocodile, görev nasıl gidiyor?
Harika değil Jonny. Bob'u çıkardık ama Rhinotrux hala orada.
Daha fazla konuşma dostum. Güç verme zamanı.
Wow. İşte bunu sevdim. Hadi bakalım arkadaşlar. Tamam. Onu neyle tutabilirim?
Ah, şansa bak.
Ne?
Hadi başlayalım. İşe yarıyor beyler, işe yarıyor.
<laughs>
Başardınız çocuklar, bizi kurtardınız.
Teşekkürler anime ekibi. Harikasınız.
Teşekkürler tribünler, teşekkürler sizin sayenizde.
Sanırım Buldozer de bayağı yardım etti. Benim inanılmaz asistanım olarak. <laughs> Çok mu komik dostum? Şimdi buradan çıkmama yardım edin. Hadi Buldozer, batıyorum dostum. Neden süper tribünlerinden yardım istemiyorsun? Ben sonuçta sadece bir asistanım. Unuttun mu bunu ha? Pekala, tamam, sen kazandın. Ah, lütfen buradan çıkmama yardım eder misin artık? <laughs>
Hadi Rhinotrux, bu binayı bitirip biraz dinlenelim. Ha?
Ha? Deprem! Siper al Bob!
Ha? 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 Hayır, binam! Ha? Ha? Yuhu, parkur! Neler oluyor? Aa! Aa! Ah, ayak bileğim.
Ed, iyi misin? Deprem gerçekten güçlüydü.
Jonny, yardımın gerek. Dağda süper havalı bir parkurda gidiyordum. Yer hareket etmeye başladı ve ben bileğimi incittim. Hareket edemiyorum ve yüksek bir kayada mahsur kaldım.
Dayan Ed, yardım yolda. Başka bir çağrı mı?
Jonny, kurtarma ekibine ihtiyacım var. Çabuk!
Bob, sen de mi?
Deprem üzerinde çalıştığım binayı yıktı. Burada büyük bir karmaşa var.
Tamam, orada kal. Bir ekip gönderiyorum. Çocuklar, deprem ortalığı karıştırdı. Batfly, Ed'e yardım etmek için çöle git. Buldozer, Bob'a şehirde yardım et. Kaybedecek zaman yok.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Neredesin Eddie? İşte.
Oo. <laughs> Batfly, burada olduğun için çok mutluyum. Aa, ama yürüyemiyorum.
Merak etme Ed, benimlesin.
Dikkat et.
Çabuk halatı tut. Vay, bu çok heyecanlıydı.
Sen yaptın Batfly, beni kurtardın.
Merak etme Ed. Şimdi seni hastaneye götürelim. Doktor Joe bileğine baksın.
Ha?
Bildozeri merak ediyorum.
Yuh, bu zordu işte.
Bu son çöp yığınıydı değil mi Bob?
<laughs> Evet, çok hızlı çalıştım Buldozer. Etkilendim.
Ama şuna şaşırdım. Sen burada tek başına mı çalışıyordun?
Aslına bakarsan Rhinotrux deprem başladığında benim yanımdaydı ama sonra bir daha görmedim onu.
Her neyse, şunu bitirelim.
Yardım edin, yardım!
Ha? Bu gürültü de ne?
Rhinotrux!
Yardım edin çocuklar. Bu çöp yığınının altında kaldım. Buradan çıkamıyorum.
Merak etme Rhino, seni oradan çıkaracağım. Çok büyük, biraz yardıma ihtiyacım var.
Buldozer, ne lazım?
Jonny, Rhinotrux bir molozun altında gömülü kaldı. Yardımın lazım. Büyük bir kaya onu sıkıştırmış.
Merak etme dostum, seni koruyorum.
Bir matkap. Çok iyi fikir Jonny.
Endişelenme Gergedan. Yakında buradan çıkacaksın.
Ah, neredeyse bitti. İşte.
Özgürüm, özgürüm.
Rhino, iyi olduğun için çok mutluyum. Çok teşekkürler Buldozer.
Çocuklar, siz ne yaptınız? İyi misiniz?
İyiyiz Bill.
Doktor Joe sadece bileğim burkuldu dedi. Kısa bir süre sonra parkurlara devam edebileceğim yani.
Evet, kimse bunu kaçırmayacak.
<laughs>
<laughs>
Ha, vay! Rüzgar bugün çok kuvvetli. Uçmak için pek iyi bir gün değil. Ama bu paketleri Animatown'a götürmeliyim. Herkes bana güveniyor. Hızlı gidersem oraya daha çabuk varırım.
Çarpacağım. Yardım lazım.
Ben Jonny. Nasıl yardım edebilirim?
Jonny, ben Miguel. Motorum bozuldu. Bir uçuruma çarpmak üzereyim. Yardımına ihtiyacım var.
Oh hayır. Dayan Miguel. Yardım yolda.
Merhaba Johnny.
Merhaba John.
Batfly, Bildozer. Çölde acil bir durum var ve Miguel'ın başı belada. Zaman yok.
Anlaşıldı. Gidelim Billy.
Endişelenme Johnny. Hallederiz.
Aa, aa.
Ah hayır, gerçekten canı yanacak. Tamam Bildozer. Düşmek için iyi bir yer ararken Miguel'ın yönünü değiştirmeye çalışacağım. Ne dersin?
Bana uyar. Hadi başlayalım.
Ah, Batfly, burada olduğun için çok mutluyum.
Merak etme Miguel. Hayatının en yumuşak inişi olacak.
Ha?
<laughs>
Aa!
Sakin ol dostum. Önce yerimizi değiştirelim.
Aa! Aa!
Tamam, şimdi büyük adamın bizim için ne hazırladığını görelim. İşte bu havuz. İyi düşünün Bildozer. Tamam dostum, başlıyoruz. Çarpmaya hazır ol Miguel.
Ne? Aa!
Miguel, Batfly iyi misiniz?
Bu sefer kendini açtım Billy. Kendimize geldik.
Çok teşekkürler kurtarma ekibi. Beni kurtardınız.
Aa, bir şey değil Miguel.
Ama yine de türbinini kontrol edelim.
Evet ve sadece bu da değil. Hala onları teslim etmem gerek. Ama başarabileceğimi sanmıyorum.
Endişelenme dostum, bununla ilgileneceğiz. Batfly, sen o kutuları teslim ederken ben Miguel'ı Nora'nın garajına çeksem ne dersin?
Takım çalışması beğendim.
O zaman hadi başlayalım. Aha. Gitmeye hazırım. Sen nasılsın Batfly?
Biraz ağır ama idare ederim.
Yapabileceğinden emin misin? Ben senden daha büyüğüm ve bu rüzgar gerçekten tehlikeli.
Bu tüy kadar hafif. Birazdan döneceğim. Görürsün.
Tamam, gidelim arkadaşlar.
Hoşça kal.
Karargaha dönüyorum John. Meagle'ı tamircide bıraktım. Kısa sürede havaya döneceğini söylediler.
Aferin Bildozer.
Batfly'dan haber var mı? Bir süre önce ayrıldık da.
Haklısın. Nasıl olduğuna bakayım. Hey Batfly, görev nasıl gidiyor?
Jonny, dürüst olayım. Daha iyi olabilirdi.
Belki de geri gelmelisin Batfly. Bu rüzgarda uçmak çok tehlikeli.
Olmaz Jonny. Kimseyi hayal kırıklığına uğratamam. Aa! Hah, bu korkutucuydu. Ha?
Paketler acilse biraz destek lazım olacak.
Yeni turbolar mı? Şimdi oldu işte. Yaşasın. İşte buna desteklerim. Woohoo! Bu bebeklerle kutuları göz açıp kapayıncaya kadar teslim ederim.
<laughs> Bye bye. <laughs>
Ha? Ha? Ah. Hı hı. Burada işim bitti Jonny.
Aferin Batfly, tüm paketleri zamanında teslim ettin.
Hala küçük bir işim var.
Katie'nin dondurması en iyisi.
Kutularını teslim ettiğimde çok minnettardı. Bunu hak ettik.
Kurtarma ekibinin bir parçası olmak gerçekten işe yarıyor.
<laughs>
Endişelenme Jonny. Kestirmeden standı Katie'nin yerine tam zamanında getireceğim. Aa! Ya, wow! Tam isabet.
Anlaşılan amacım hala mükemmel. Çalıntı dondurma en sevdiğim.
Hayır, ondan kurtulacak.
Willifant, ne oldu?
İyi ki dondurmaları çalmak için beni taşlardan tuzağa düşürdü.
Merak etme, yardım için birini gönderiyorum.
Merhaba Jonny.
Bildozer Willifant çölde mahsur kaldı. Yardım lazım.
Tamamdır, hemen halledeceğim.
Elephant, neredesin?
Burada.
Ne?
Yardım et dostum.
Tamamdır, kıpırdama.
Sağ ol Bildozer. Ama Katie'nin standını geri almalıyız.
Bana güven dostum. Yakınlarda olmalıyız. Ha?
Ha? Oh, hayır. Gerçekten tekrar mı?
Aynı numaraya iki kez düştüğünüze inanamıyorum şaşkın animalar.
Bildozer, iyi misin?
Ben bir nevi kapana kısıldım. Bu kaya çok büyük. Küreğimi engelliyor.
Bunu kendi başıma yapamam. Ama ne yapacağımı biliyorum.
Willifant, Bildozer seni kurtardı mı?
Evet Jonny, ama Vicky bizi yine tuzağa düşürdü. Fazladan bir ele ihtiyacımız olacak.
Anladım. Güçlendirme etkinleşiyor.
Pekala, hadi başlayalım. Şimdi sıra sende.
Birazdan geliyoruz Vicky. Bizi bekle. İşte burada. Hadi gidelim. Ben onun dikkatini dağıtacağım. Sen de standı al.
Anlaştık.
Merhaba.
Fazlası için mi geldin ha?
Elindeki tek bu mu?
Ah, orada dur şaşkın anima.
Yeterince eğlendik ha? Güle güle Vicky.
Öylece gidemezsin anima şaşkını. Ha? Dondurmamı geri ver. Evet. Ha?
Bu beni iki kez kandırdığın için. Vah!
Yenilenmiş dondurmalar en sevdiklerimden.
<laughs>
Teşekkürler Wilford. Beni kurtardın.
Aha!
İyi misin?
Sanmıyorum. Neler oluyor?
<laughs>
Aa! Aa!
He? Ha?
Yaşasın, işe yarıyor.
Ay, ay, ay. Bekle, ne?
<laughs> Şimdi istediğimi yapacaksın. <laughs> Hadi.
Hey! Ha? Ha?
Merhaba Bob.
Jonny, Vicky Wilford'u hipnotize etti ve onu kontrol ediyor.
Merak etme, kimi arayacağımı biliyorum.
Hey Jonny.
Tigers, Willyfant'a yardım et. Başı belada.
Tamamdır. Bu iş bende.
<laughs> Ve şimdi o çöp kutusu. <laughs> Direklerin görünüşünü beğenmedim. Kır onları.
Oh, hayır. Bu çok kötü. Dur Vicky. Dur. Ah, lütfen. Ah!
<laughs> Bu çok komikti.
Bu kadar yeter Vicky.
Ha? Ha? Ha?
Aa! Yine mi sen kedi yavrusu?
Ha ha.
Sanırım birinin ders alma vakti gelmiş.
Peki bunu kim yapacak sence? Sen mi?
<laughs> Aha. <laughs>
Amanın Tigers, ne yaptığımı kontrol edemiyorum.
Ha? Ha? Ha?
Hadi. Yaşasın.
Sen gerçekten kötüsün Vicky.
Biliyorum. Şimdi git ve onu al.
Aha, dikkat et dostum.
<laughs>
Ha?
Ben öyle düşünmüyorum kedicik.
Ah, ucuz atlattım.
<laughs>
Ah!
Sanırım burada işim bitti. Güle güle.
Tigers, çabuk bir şeyler yapmalısın.
Ha? Ah! Ah!
Tigers nasıl gidiyor?
Jonny, o berbat Vicky beni tuzağa düşürdü. Yardımın gerek.
Anladım dostum. Güçlendirme etkinleşiyor.
Mükemmel.
Bunu neden yapıyorsun Willyfant?
Üzgünüm Katie, gerçekten istemiyorum ama hepsi Vicky yüzünden. İstemediğim şeyler yaptırıyor bana.
<laughs>
<laughs> Ha?
Geri döndüm.
Ah, yine sen. Hey şaşkın, hadi bakalım.
Evet, gel ve beni al. <laughs>
Ha? Ha? Hadi onu al.
Aa!
Tam isabet.
Hayır, uzaktan kumandamı kırdın.
Şu andaki en büyük sorunun bu değil bence.
Aa!
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Aa!
<laughs>